Minekop, Umbrina cirrhosa familyasından vücut hafif basık, sırtı kamburcu olan bir balık türüdür. Yan çizgide 48-50 pul bulunur. Alt çenede küçük bir bıyık olup pulları iridir. Burun kısmen küttür. Çenede derin bir çıkıntı bulunur. Karın açık renklidir. Yumurtaları demersaldir. Kafasının içinde ve her iki yanında gözlerinin arkasına doğru iki küçük beyaz taş bulunur. Büyüklüğü ortalama 30-35 santimdir. Maksimum 100 santim boya erişirler. Denizin dip bölgelerinde bulunur. Akdeniz, Marmara Denizi ve Karadeniz'de görülür. Minekop balığı Karadeniz'de kötek, Akdeniz kıyılarında karakulak adıyla anılır. Bölgesel olarak dehbi ya da kum levreği olarak da bilinir. Diğer ülkelerde en büyük 70 santim boy ve 3 kiloluk bireylere rastlanırken Türkiye kıyılarında 120 santimetreye kadar boyu ve 15 kilograma kadar ağırlıkta bireyler sık sık avlanır. Kıyıdan surfcasting disiplininde balığın olta ile avcılığında en çok tercih edilen yemler sülünez ve boru kurdudur. Videoda izlediğiniz gibi minekop balığı tek başına veya küçük sürüler halinde kumlu sığlıklarda, kayaların arasındaki çakıllı yapılarda bulunur. Acı sudan etkilenmez ve bu nedenle lagünlerde ve haliçlerde de bulunur. Minekop balığı başlıca besin kaynakları karides ve küçük balıklardır. Çatlıklarda, yarıklarda, kaya aralarında süzülerek yüzen bu balık daha çok karidesle ve yavru balıklarla beslenmeyi tercih eder. Minekop balığının avlanma teknikleri nelerdir? Minekop balığı genellikle çeşitli ağlarla, balık tuzaklarıyla ve olta takımlarıyla kolaylıkla avlanabilmektedir. Dip takımla gezer kurşun 50-60 santimlik beden ucuna takılan 1-0-2-0 ve balığın büyüklüğüne göre seçilen kancalarla boru kurdu, sülünez ya da kabuklu bütün karidesle yem ipiyle sabitlemek suretiyle avlanılır. Minekop balığı yemi gördüğü zaman direkt mideye indirerek yutan bir balık türüdür ve avlanması bu şekilde çok kolay olmaktadır. Genellikle yemi yuttuktan sonra sudan çıkardıktan sonra balıkçılar minekop balığının midesindeki iğneyle uğraşmadan bedeni kesip tekrardan yeni bir beden bağlarlar.
Minekop balığının üreme dönemi Mayıs ve Temmuz ayları arasındadır. Minekop balığının en lezzetli olduğu aylar ise Eylül, Ekim ve Kasım'ın ortalarına kadar değişen iklimle beraber uzamaktadır. Minekop balığının faydaları nedir? Birçok balıkta olduğu gibi minekop balığı da omega 3, A vitamini, D vitamini, protein, K vitamini, B6 ve B12 vitaminin yanı sıra potasyum ve fosfor bakımından oldukça zengindir. Kalp, damar sağlığı, kolesterol, kemik sağlığı, göz sağlığı gibi birçok faydası vardır. Peki minekop balığı nasıl tüketilir? Minekop balığı beyaz etli lezzetli bir balıktır. Izgarada, tavada, güveç, fırında ve tuzda balık olarak pişirilir. Minekop balığının yanında neler tüketilir? Birçok balığın yanında olduğu gibi minekop balığın yanında da taze soğan, yeşil soğan ve roka tüketilebilir. Minekop balığının taze olduğunu nasıl anlarız? Minekop balığının taze olduğunu anlamak için birçok balıkta da kontrol ettiğimiz gibi solungaçlarına bakarız. Ne kadar canlı ve kırmızıysa solungaçlar balık da o kadar tazedir. Balıkları tanıyalım oynatma listesinin ilk videosu Minekop balığı videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Yeni videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun ve bildirimleri açın. Herkese rast gelsin, iyi şanslar.